SKUP projelerinin ve
Mobility planning. I would like you really
mobilite planlarının ilk adımı ile ilgili bilgi vermek istiyorum size.
share with you our experience of the importance of this first phase of SSP and also
Ve ayrıca yaşadığımız süreçte bu ilk adımın önemini de sizlerle paylaşmak istiyorum ve bizim deneyimlerimizi de sizlerle paylaşmak istiyorum.
some insight how to start.
Ve aynı zamanda nasıl başlayacağınızla ilgili birkaç öneri de bulunacağım.
So just to repeat,
I think you are familiar now with the
Ya eminim siz de SKUP
an integrated approach.
konsepti konusunda biraz bilginiz vardır sizlerin de.
So this approach with looks at the whole transportation system on
Bu entegre bir yaklaşım aslında ve bu yaklaşımda ulaşım sisteminin altyapısının tamamına bakıyoruz.
also on different modes and also
Yani farklı yöntemler, farklı kuruluşlar
of all the mobility offers in the city, but also on the regional level.
ve bu tabii ki tüm hareketlilik programları için geçerli. Ama ayrıca bunu bölgesel düzeyde de yapıyoruz.
Overall aim to create accessible
Yani asıl amacımız daha iyi, daha ulaşılabilir
transportation system, which is much more sustainable.
bir ulaşım sistemi oluşturmak. Daha sürdürülebilir bir sistem oluşturmak.
Therefore, you need to
Ve bu neden için, bu amaçla tüm yöntemleri göz önünde bulundurmamız gerekiyor.
all modes like and especially transport.
Yürümek olsun, bisiklet sürmek olsun, özellikle toplu taşıma olsun.
It's more process of sustainable mobility planning
Bunların hepsini düşünmemiz gerekiyor. Ya bu süreci aslında genellikle yani bu sürdürülebilir ulaşım planlama sürecini aslında uzun dönemli bir süreç olarak görmemiz gerekiyor.
process. City planners and transport are to establish in the city administration a plan.
Çünkü şehir planlamacıları ve şehir yönetiminin birlikte çalışıp bir plan oluşturması gerekiyor.
Mostly plan. Mostly the plan is developed within a process which is set up by the city administration, mostly in the planning department.
Ve bu plan genellikle şehir yönetiminin altında oluşturuluyor. Özellikle ulaşım planlama departmanının
And it's a very integrated process or a plan, because it integrates the different modes,
altında planlanıyor. Çünkü bu plan farklı yöntemleri de ele alıyor, entegre ediyor ve diğer departmanlarla da birlikte çalışıyor.
departments, especially the department and the city planning department.
Örneğin şehir planlama departmanını örnek verebiliriz.
This is very important so that
Şehir planlama dairesini örnek verebiliriz. Ve bu çok önemli çünkü
there is experience is that projects, important mobility projects, could be implemented, or the possibility that these are implemented high, that these different units
önemli hareketlilik projelerinin kullanılması ve aslında bu projelerin kullanılmasının olasılığı bu farklı daireler birlikte çalıştığında, birbirleriyle veri paylaştığında, sorumluluk, finansal sorumluluğu paylaştıklarında daha da yükseliyor.
sharing data, financial with each other. So this is a very process, and we developed or what has been developed is
O yüzden çok işbirliğine dayalı bir süreç aslında. Ve şimdiye kadar ortaya çıkan süreçler aslında şu şekilde gelişti.
help transport planners to
Ulaşım planlamacılarına
the the different planning steps
Ulaşım planlamacılarına yardımcı olmak için farklı planlama adımlarını
different have been
sistematik hale getirdik.
along an SUMP cycle, like,
Ve bunu da bir SKUP döngüsüne çevirdik.
and when you look here at this cycle, you see that it consists of four different phases.
Yani buradaki döngüye baktığınızda 4 farklı adımdan oluştuğunu görebiliyoruz.
And in my presentation, I will focus now in my next slide
Evet, diğer slaytta da hazırlık adımından bahsedeceğim size.
on the preparatory phase. And you see is that here from 12 o'clock to 6 o'clock,
Yani 12'den 6'ya kadar, yani en üstten en alta kadar planlama adımı olduğunu görüyoruz.
mostly which indicates
Yani birinci ve ikinci adımların planlama ve analiz için olduğunu görüyoruz.
and the analysis of the solution, as well as the identification of the strategies.
Ve tabii bu aynı zamanda strateji belirleme adımı olarak da görülebilir.
The goals and objectives should be
Burada hedeflerimizi ve yapmak istediklerimizi belirlememiz gerekiyor.
identified as big orientation corridors for the of important mobility.
Ve bunları da önemli hareketlilik projelerine göre seçmemiz gerekiyor.
So, and from 12 o'clock again,
Yani ve sonrasında üçüncü ve dördüncü aşamalara baktığımızda bunlar daha çok uygulamaya dayalı adımlar oluyor, aşamalar oluyor.
so so what are our projects, the assessment of these projects, how
Yani burada bu projelerimizden bahsediyoruz, projelerimizin ölçümünü yapıyoruz, bunların nasıl uygulanacağından bahsediyoruz ve bunları nasıl izleyebileceğimizden bahsediyoruz.
so monitoring in terms of what kind of impact
Yani ne tür etki yaratabilir,
could be used on the environment and so forth.
yani çevreye olan etkisi olsun veya hedefimize olan etkisi olsun, bunlardan bahsediyoruz bu adımda.
So this is the SUMP cycle, systematization,
Yani burada kısaca SKUP döngüsü hakkında bilgi verdim ve sistematik adımlar hakkında bilgi verdim ama
planning steps. I'd like now to dive a little bit into the planning phase.
şimdi hazırlık aşamasına girmek istiyorum.
So, and this first planning phase,
İlk hazırlık aşamasında 3 farklı adım bulunuyor.
three different steps. I step by step through
Şimdi adımlardan tek tek bahsedeceğim tabii ki.
creating the
Birincisi yapıları oluşturma, çalışma yapılarını oluşturma ve bu adıma için sorduğumuz soru kaynaklarımız ne?
so the question to that is what are resources? A little bit deeper, what does it mean?
Bundan da birazcık daha bahsedeceğim.
Determination of the planning framework, so that we know better what our planning
Sonrasında planlama çerçevesini belirleyeceğiz ve buradaki sorumuz da planlama bağlamımız ne?
then a very important question,
Son olarak da şu
is what are our problems?
an şehirdeki hareketlilik durumundan bahsedeceğiz.
So what is how to Start actually such a process?
Peki nasıl başlayabiliriz böyle bir sürece?
You are already, most cities are in a constant planning
Yani aslında çoğu şehir şu an
activities. You are on a white.
planlama yapıyor. Planlamaya devam ediyor. Yani aslında boş bir kağıtla başlamıyoruz.
In there is a very clear decision taken by the political level to start
Yani çoğu şehirde siyasi seviyede, siyasi düzeyde böyle bir sürecin daha entegre bir şekilde başlatılması için bir karar verilmesi gerekiyor.
a more integrated process. They have a taken by council, so
Yani çoğu şehirde konseyler tarafından bu karar verilmiş oluyor. Sonrasında başlanıyor.
process
Yani konseyler daha entegre bir süreç oluşturmamız gerekiyor diyorlar.
or
Sonrasında da yani ulaşım dairesini
transport department to take the lead in that. And
yönetime koyuyoruz. O şekilde bu konumlara karar vermemiz gerekiyor.
working structure
Yani çalışma yapılarına, şehir yönetimindeki çalışma yapılarına karar vermemiz gerekiyor.
about who is the owner of such a process.
Ve tabii ki bu sürecin sahibinin kim olacağına da karar vermemiz gerekiyor ve bu birazcık farklı bir süreç aslında ama genellikle ulaşım dairesi veya planlama dairesi yönetimi eline alıyor.
And this mostly the or planning department, and clear that also hierarchies needs to be followed.
Sonrasında tabii ki bunu da altını çizmek isterim, hiyerarşilerin uygulanması gerekiyor.
Mostly as a project.
SKUP genellikle proje olarak uygulanıyor çünkü bir başlangıcı var ve bir sonu var.
A project management group
Ve proje yönetim grubu
responsibility and is coordinating.
sorumluluğu bir proje yönetim grubu alıyor ve bütün projeyi bu grup koordine ediyor.
So it's very important to have such a project management, not but
Bu nedenle böyle bir proje yönetim grubu kurmamız çok önemli. Yani çok büyük olması gerekmiyor ama doğru üyelerden oluşması gerekiyor.
are good connected within the city administration,
Yani şehir yönetimine bağlantısı olan insanlardan oluşması gerekiyor, kalifiye insanlardan oluşması gerekiyor.
and also can drive this process.
Ve aynı zamanda bu süreci ilerletebilecek insanlardan oluşması gerekiyor.
They will meet frequently and
Bu grubun sıklıkla toplanması gerekiyor ve toplandıkları zamanlarda da toplantıların yapısından ve toplantıların ne kadar sık olacaklarına karar vermesi gerekiyor.
on meeting formats and the meetings. They are in charge to also to about how the
Bu grup ayrıca kararların nasıl
decision making is organized, how to drive this process,
verileceğinin sorumluluğunu taşıyor. Yani bu projeyi nasıl ilerleteceğiz, bu süreci nasıl ilerleteceğiz ve atmamız gereken adım ne?
what step. So
Buna karar veriyorlar.
the administration and between the units
Yani yönetim ve daireler arasındaki, birimler arasındaki koordinasyon bu gruba kalıyor aslında.
group. In this sense, also process is important.
Sonrasında sürecin kaynak yönetimi de çok önemli tabii ki de.
You need personnel, but you
Yani kaynağa ihtiyacınız var, çalışanlara ihtiyacınız var.
to run such, especially
Ama tabii ki bazen bu tarz süreçler için fazladan paraya ihtiyacınız oluyor.
specialists, additional by
Yani veya para değil, kaynağa ihtiyacınız oluyor. Yani uzmanlara ihtiyacınız varsa veya daha kalifiye insanlara ihtiyacınız varsa bu insanları işe almanız gerekiyor.
you need Help within this process.
Kısa bir donduk ama yani örneğin çok güzel bir örnek olarak şunu verebiliriz.
Example, a very is that there is an agency
Bazen ajanslar oluyor. Bu ajanslar
to do the communication work and for public.
iletişim süreçlerini yürütmek için işe alınıyor veya mesela diyelim halkla iletişim için işe alınıyor ve bu süreci yönetiyor.
This project group also set up
Bu proje yönetim grubu aynı zamanda dahili
communication. So other groups need to inform about
ve dışarıyla olan iletişimleri de yönetiyor. İç iletişimler için kural koyuyor.
process, but also maybe
Diğer grupların da bu süreç için bilgilendirilmesi gerekiyor ama aynı zamanda
needs to have some information how also to communicate with the public.
bir halkla iletişim otoritesinin de halkla nasıl iletişim kurmasını belirleyecek kurallara ihtiyaç duyabiliyor.
Point that also management group is doing active risk assessment.
Ve önemli bir nokta da şu aslında, bu proje yönetim grubu aynı zamanda risk analizi yapmaya devam ediyor.
So
Yani bu sürecin karşısındaki bariyerler, engeller ne olabilir ve bu engelleri geçmek için neler yapabiliriz gibi sorular sormaya devam ediyor süreç boyunca.
ways and solutions. Normally to set up such
Yani normalde bu tarz
oriented project management group, need resources.
bir uygulamaya yönelik proje yönetim grubu kurmak için kaynağa ihtiyacınız oluyor.
Normally
Yani temel kaynaklara ihtiyacınız oluyor.
structure and a clear responsibility, here called org
Yani açık bir yapı ve açık sorumluluklara ihtiyacınız oluyor.
competencies of the members need to be defined.
Kalifiye üyelere ihtiyacınız oluyor.
So who is sitting at the table and who has what competencies.
Ve bu kalifiyelik yani kimin hangi kalifiye özelliklere sahip olduğunu ve kimin nerede oturacağını karar vermeniz gerekiyor.
You need software, data,
Aynı zamanda araçlara, verilere, yöntemlere ve yazılımlara ihtiyacınız oluyor.
and methods. You don't need to new methods you need to develop, but mostly not.
Yani bunları yani yeni yeni metotlar üretmek zorunda değilsiniz tabii ki ama
You are working already with data, with different also find what are our methods
zaten elinizde veri var, farklı araçlar var ve bunları da kullanmamız gerekiyor. Neler olduğunun farkına varmamız gerekiyor. Yani hangi metodları kullanıyoruz, hangi metodları kullanabiliriz?
and also hardware, what is the infrastructure,
Bunlara karar vermemiz gerekiyor ve aynı zamanda kullanacağımız altyapıların ne olduğuna, kullanacağımız makinelerin veya diyelim platformların veya binaların ne olacağına, nerede toplantı yapacağımıza karar vermemiz gerekiyor.
buildings <laughs> you could use, for example. So not trivial.
Yani bu çok kolay değil bunları belirlemek tabii ki ve bu grubu oluşturmak da çok kolay değil.
Group, so I would like where so need that there are some
O yüzden size şunu da söylemek istiyorum. Bazen çok temel ihtiyaçları da belirlemeniz gerekebiliyor.
for that. I would like to an organogram of the working structure
Size bizim çalışma yapımızı göstermek istiyorum.
German city, and it shows
Bu Almanya'daki bir şehirden aldığım bu görseli ve bu aslında bu sürecin ne kadar karmaşık olduğunun kanıtı olarak görünebilir.
how complex this example. For example, here you have in Organogram, this management group.
Mesela Burada bahsettiğim yönetim grubu var.
And this is really very much connected.
Proje yönetim grubu var. Ve bu grup aslında
Local consultants,
yerel danışma birimleriyle birlikte çalışıyor.
other units, administration, and connected to political level, and it is also connected other stakeholders outside of the administration.
Aynı zamanda farklı yönetim birimleriyle birlikte çalışıyor ve aynı zamanda siyasi seviyedeki birimlerle birlikte çalışıyor ve dışarıdan, yani yönetimin dışından paydaşlarla birlikte çalışıyor.
And this was an organogram at the start
Yani bu bir organizasyon şeması aslında. Bu SKUP sürecinin başlangıcından kalma bir yönetim şeması ve SKUP sürecinin sonuna doğru bu organizasyon şemasının düzenlenmesi gerekiyor.
in general, and end needs to be adjusted who is doing what,
Yani şuna karar vermemiz gerekiyor. Kim ne yapıyor?
who is actually working with whom, and what is
Kim kiminle çalışıyor ve aslında kullanmamız gereken doğru yapı ne?
so that we really have information. I think this is the key.
Yani doğru bilgiye ulaşabilmek için, doğru bilgi akışını yakalamak için kullanmamız gereken yapı ne?
Also, I to import
Bu çok önemli bana kalırsa ve böyle bir organizasyon şeması oluşturmamız da çok önemli.
to transparency,
Çünkü bu sayede daha şeffaf, yani sorumluluk konusunda ve bilgi akışı konusunda daha şeffaf bilgi alabiliyorsunuz.
and the flow of information, and who is connected to what.
Yani kim ne yapıyor ve kim neyin sorumluluğunu üstlenmiş konusunu daha açıkça belirtebiliyorsunuz.
So this was only the first
Yani bu ilk adımda aslına bakarsanız
already take a while to set up this structure.
ve bu yapıyı oluşturmak bile bayağı uzun sürebilirdi diye düşünüyorum.
I don't indication how long it will take, but sometimes it takes a while if you have established group or if you're not so familiar to work in projects in a organization.
Ne kadar süreceğinden emin değilim ama bazen kısa sürüyor. Yani diyelim ama çok proje konusunda çok bilginiz yoksa veya zaten bir grubunuz yoksa uzun sürebiliyor.
Moving now this determination of the planning framework also.
Diğer konuya geldiğimizde, yani planlama çerçevesini oluşturma, belirleme konusuna geldiğimizde
Better understanding of the legal environment.
yasal konular hakkında bilginiz olması gerekiyor.
To know what the political decisions on the local and also on the regional level, our work, which are.
Çünkü yani yerel ve bölgesel düzeyde bizim işimizi yönetecek yasal konulara, yasalara kim karar veriyor?
So what are the and also report.
Bunu öğrenmemiz gerekiyor.
So this is
Veya bu bizim işlerimizi etkileyen yasalar neler? Bunu bilmemiz gerekiyor.
a framework and be clear from the start.
Bu aslında genellikle çok normal bir çerçeve ve bunun baştan itibaren belirli olması gerekiyor.
So we can synergies with the legal environment.
Ve bu sayede yasal çevreyle de daha sinerjik bir şekilde ilerleyebiliriz.
Another important point in this preparatory phase and
Bu hazırlık aşamasında önemli başka bir şey de,
environment is that you are identifying other units which have very strong or also maybe less mobility and transport links.
başka bir konuda daha güçlü veya daha güçsüz hareket imkanlarına sahip birimleri belirleyebiliyorsunuz bu aşamada.
I before mostly land department, city planning,
Yani şehir planlama dairesi, sağlık birimleri
also climate protection, healthcare, all those units.
veya
Which have a very close,
İklim koruma, temiz hava birimleri vesaire.
very close link, could also become a cultural department,
Yani bu birimler genellikle yakın çalışıyor birbirlerine ama kültür biriminden de bahsedebiliriz.
right mobility, for mobility.
Kültür dairesinden de bahsedebiliriz. Bu kültür dairesi de hareketlilik konusunda büyük önem sarf ediyor olabilir.
There are some units which are close,
Yani bazı daireler, bazı birimler daha yakın olabilir, bazı birimler daha uzak olabilir birbirinden.
but you need to be
Ama bu birimlerin hepsini entegre etmemiz gerekiyor ve
plans are important to set up also targets and objectives in
aynı zamanda hedef ve hedeflerimizi belirlemek için, hareketlilik hedeflerimizi belirlemek için bu birimlerle birlikte çalışmamız gerekiyor.
and normally you
Bu birimler yüksek önem sarf ediyor.
have city internal workshops.
Yani bazen isterseniz şehir içinde çalıştaylar yapabilirsiniz.
Cooperation also to establish a certain amount of cooperation which you need.
Yani aslında işbirliğini, bu birimler arasındaki ne kadar işbirliğine ihtiyacınız olduğunu belirlemeniz ve sonrasında bu işbirliğini gerçekleştirmeniz gerekiyor.
So city internal activities, but you also have stakeholders city administration.
Ama aynı zamanda şehir dışından da, şehir yönetiminin dışından da paydaşlarınız olabiliyor.
For example, service providers, transport operators.
Örneğin bunlar hizmet vericiler olabilir, ulaşım sağlayıcılar olabilir.
You need to do a stakeholder mapping
Bu yüzden
because all these groups have input and also say
paydaşlar için paydaşları da belirlemeniz gerekiyor ve bu paydaşları da söz hakkı vermeniz gerekiyor.
and it's to have an understanding perspective in
Ve bu paydaşlar da genellikle ve bu onlara söz hakkı vermekte bu paydaşların ihtiyaçları hakkında size bilgi veriyor.
so normally also the amount of interaction with those stakeholders.
Ve SKUP projelerinde genellikle bu paydaşlar arasında da planlanmış şekilde etkileşim yaşanıyor.
This is not only operators, but also NGOs have a very strong sometimes, also academia, which have a
Bu insanlar sadece ulaşım sağlayıcı olmak zorunda değil. İşletmeler olabilir, sivil toplum kuruluşları olabilir, üniversiteler olabilir ve yani bilgi ve bu insanlar genellikle yerel bilgiye sahip insanlar olduğu için çok yardımcı olabiliyor projenize.
and I would like to share this slide with you.
Bu slaytı da sizlerle paylaşmak istiyorum.
Part
Buradan şunu anlıyoruz.
determination of the planning framework is as well to identify what kind of policies are there,
Yani planlama çerçevesinin kalbinde aslında ortada bulunan, yani şu an bulunan politikaları belirlememiz gerekiyor.
in which we need to
Özellikle ulaşım planlaması için bulunan politikaları belirlememiz gerekiyor.
progress on. So mostly there's a
Ve sürecimizi bu politikalara göre oluşturmamız gerekiyor.
available
Yani genellikle bir ulaşıma,
studies for major infrastructure projects, but very often
yani bazen ulaşıma dayalı bir plan oluyor, bazen bu konuda araştırmalar oluyor ama genellikle farklı sektörlere dayalı planlar oluyor.
of sector plans. To be integrated, because if
Ve bunların da entegre edilmesi gerekiyor çünkü
new wheel or that you invent Something new.
Yeni bir şey icat etmiyoruz aslında burada.
Having a look at the work and more
Zaten var olan işlere, zaten yapılan işleri inceliyoruz ve bunlara daha entegre bir şekilde bakıyoruz ve bunları daha düzgün bir şekilde yapılandırıyoruz.
you need well, and you need what has a high priority for our
Neyi önceliklendirmemiz gerektiğine karar veriyoruz.
master plan still
Yani ulaşım ana planı hala geçerli mi?
are there major projects which need still to be completed?
Hala doğru mu?
What
Şu an tamamlanması gereken büyük projeler var mı? Listede şu an neler var? Bunları karar vermemiz gerekiyor ve bu nedenle politika analizi
as collection work, structuring work is very important.
ve yapılandırma ve çerçevelendirme işi aslında analizi çok önemli.
I think now to the last
Son adıma geldiğimizde,
step, the third step in the preparatory phase, we understand the current status of the mobility better.
hazırlık aşamasının son adımına geldiğimizde bu adımda aslında şu an mevcut hareketlilik sisteminin durumunu daha kolay, daha iyi anlayabiliyoruz ve önümüzdeki zorlukları da daha iyi anlayabiliyoruz ve neleri çözmemiz gerektiğine karar verebiliyoruz.
Challenges. It mostly consists of two parts.
Bu aşama, bu adım iki farklı adımdan oluşuyor.
There is a
İki alt adımdan oluşuyor.
transport system, mostly done by
Öncelikle ulaşım sisteminin niceliğe dayalı bir
data collection. Data collection
açıklamasını yapıyoruz ve bu süreçte de verilere dayanıyoruz.
describes of mobility supply and demand of infrastructure
Veri toplamamız gerekiyor. Bu verilerle ulaşım sistemindeki arz ve talebi bulabiliyoruz.
to the different modes, also how mobility services are
Altyapı hakkında bilgi toplayabiliyoruz. Farklı yöntemlerle özellikle ve aynı zamanda hareketlilik sistemlerinin nasıl organize edildiğini anlayabiliyoruz.
have very good understanding
Yani bu sayede
quantitative data of the transport system.
daha nicelikli bilgi alabiliyoruz.
On the other hand,
Diğer tarafta ise
it's also important to get a qualitative description. First, analysis
aynı zamanda nitelikli bir açıklama bulmamız da çok önemli aslında.
about
Yani bu adımda politika analizi var.
plans, sector plans or about the transport master
Bu farklı sektörler olsun, ulaşım ana planı olsun, buradan birçok bilgi topluyoruz ve aynı zamanda dış paydaşlarla birlikte çalışıyoruz, iş arkadaşlarımızla birlikte çalışıyoruz ve aynı zamanda halkla birlikte çalışıyoruz, vatandaşlarla birlikte çalışıyoruz.
also through the external stakeholders, also with your colleagues, of citizens. Also citizens very
Çünkü vatandaşlar da
view how it is to use the system in daily life, and sometimes is very feedback
mevcut ulaşım sistemini, mevcut hareketlilik sisteminin nasıl kullanıldığını ve kullanım şeklinin ne kadar iyi olduğu konusunda bize değerli bilgiler verebiliyor, değerli geri bildirimler verebiliyor.
for transport. Also these information, which collect also via workshop or conference,
Aynı zamanda bu bilgiler, yani çalıştaylardan veya konferanslardan toplanabilecek bilgiler
to be integrated Into the mobility analysis.
Ulaşım analizine dahil edilmesi gerekiyor bu bilgilerin.
And I would like to share only some
Birkaç fotoğraf göstereceğim size yaptığımız paydaş etkinliklerinden fotoğraflar ve bu etkinliklerde
about events which organized to bring all the different stakeholders together in one room, discuss different
farklı paydaşları tek odaya toplamak için yapabilirsiniz bu etkinlikleri. Aynı zamanda şehir hareketliliği hakkında konuşabilirsiniz.
from academia, from
Bu insanlar üniversiteden olabilir, işletmelerden olabilir, şehir yönetiminden olabilir ama yani bu insanlar arasında etkileşim olması çok önemli.
city administration, close interaction, so that really can you aim is to raise awareness of the process as well as collect relevant information.
Ve bana kalırsa amaç bu süreç hakkında bilgi dağıtmak ve aynı zamanda alakalı bilgiler ve bakış açılarını toplamak.
Another point, or this point of citizens engagement, I would like to share some photos with you from activities not so much in a room
Burada da halkla yaptığımız halk etkileşim etkinliklerinden birkaçı var. Burada yani çok fazla tek odada toplamıyoruz. Biz konferans olarak toplamıyoruz.
with people, <laughs> but more people in daily life.
Ama genellikle insanlarla günlük hayatlarında iletişime geçiyoruz.
Because it's very valuable people where they live,
Çünkü bunun insanlarla yaşadıkları yerde veya kullandıkları, gezdikleri yerde veya kullandıkları ulaşım sistemlerinde olsun etkileşime geçip onların düşüncelerini toplamanın çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
where they use, and to get to that. This is maybe you <laughs> find it a little bit old school,
Yani belki biraz eski kafalı olarak görebilirsiniz bu konuyu ama bence
but this come along for sure with the use of social media.
bunun sosyal medya kullanımıyla birleştirilmesi gerekiyor.
All you are using as well also as a city administration.
Yani kullandığınız farklı kanallar olsun, şehir yönetimi olsun,
But I think it's you cannot do it solely also with media.
bunlara birleştirilmesi gerekiyor bu sürecin. Ama bence bunu sadece sosyal medyayla da gerçekleştirmemiz imkansız.
Also
Aynı zamanda insanlarla yüz yüze görüşmeniz de çok önemli diye düşünüyorum.
in person. So it's very valuable, but which also needs very well
Çünkü bunun hala çok değerli bir olay olduğunu düşünüyorum ama bu yüz yüze görüşmelerin de çok harika bir şekilde hazırlanması gerekiyor.
some preparation
Bu konuların hazırlığının yapılması gerekiyor.
from the local team
Yerel ekibin çalışmalar yapması gerekiyor ve halkla görüşüp onların
have really do and to give also the awareness,
bilgilerini almaları ve farkındalık yaratmaları gerekiyor diye düşünüyorum.
collect good information from the public. So all in all, let me please summarize the aims of the SCMP Phase 1, which is the preparatory phase,
Yani özetlemek gerekirse SKUP birinci aşamanın amacı, yani analiz ve hazırlık aşamasının amacı
local ownership of the planning process,
Planlama sürecinin sahipliğini yerel olarak almanız gerekiyor.
of a project management. You need to work together with other units which have very strong plans for urban mobility.
Birlikte çalışmanız gerekiyor. Diğer dairelerle, diğer birimlerle birlikte çalışmanız gerekiyor. Gibi bu birimlerin de hareketlilik konusunda güçlü planlar olması gerekiyor.
Define, achieve with the resources you have, important.
Neler yapabileceğinizi, elinizdeki kaynaklarla neler yapabileceğinizi belirlemeniz gerekiyor. Çünkü bu çok önemli.
Available, personnel, expertise available,
Yani elinizdeki çalışanlar olsun, bu çalışanların becerileri olsun,
you have a certain budget, and from there you also define what can we achieve, how much
bütçeniz olsun. Bu kaynaklarla neler yapabileceğinizi belirlemeniz gerekiyor.
could we afford, how much stakeholders could we involve.
Yani ne kadar paydaş çağırabiliriz, halkla ne kadar iletişime geçebiliriz, bunları sürecin en başından karar vermemiz gerekiyor.
Right the process. Practices, the legal environment needs to take into consideration, as well as
Aynı zamanda yasaları da düşünmeniz gerekiyor ve sektör analizi de, sektör planlaması da yapmamız gerekiyor.
analyze need to understand the current situation better, there also to
Şu an mevcut ulaşım, mevcut hareketlilik durumunu da gözden geçirmemiz gerekiyor ki şu anki durumu anlayalım ve ona göre plan yapalım.
engage with the other stakeholders.
Diğer paydaşlarla da etkileşime geçmeniz gerekiyor ve bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Really allows that you can really create cooperation, and you need
Bu sayede bir birlik oluşturabiliyorsunuz, daha iyi bir işbirliği oluşturabiliyorsunuz ve aynı zamanda halkla da iletişime geçmeniz gerekiyor.
that is the first quadrant of the SCMP cycle.
Bence ilk aşama SKUP projesinin, SKUP döngüsünün ilk aşaması bu.
I hope I give you some more practical insight what
Bu kadar diye düşünüyorum. Umarım size yeterince bilgi verebilmişimdir. Yapmanız gerekenler
activities are related to that.
ve yapmanız gerekenlerle ilgili etkinlikler hakkında yeterince bilgi verebilmişimdir.
Thank you.
Çok teşekkürler.
Thank you so much, Susanna, for your educational presentation.
Suzan, çok teşekkürler. Katkılarınız için çok teşekkürler.
Very good. And yeah, as you said,
Her şey çok güzeldi.